Arkadaşlar hoş geldiniz. Geçen gün 10 dolarla kasa açılımı yapıyorduk. Ne oldu amına koyayım? 1500 dolar bakiyem var. Skinin var, 100 dolarda şeyin var falan demeyin. Çünkü X'ımın agamın çekilişini kazandım. Karambit Tiger Tooth kazandım. Allah razı olsun kardeşim. Şimdi onu skin değiştiricide şey yapmak için işte bakiye attım. Onda da şey yapmayı planlıyorum işte. Tabi savaş açacağım, kasa savaşı. Orayı kazanırsam inşallah skin birleştireceğim. O yüzden nerede bunun şeyi Changer 11.040 11.040 8 dolar, tamam. Yani ne kadar skin changer şeyi artarsa benim için kadar iyi. Şimdi hepsiyle şeye gireceğim. Ama 2 dolarlık bir eşya satabiliriz çünkü. Ya da ben şunların hepsini satayım. Sat. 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 110 dolarla hepsiyle şey savaşı açacağım. Neydi lan bu sticker kasası? Adını unuttum amına koyayım. Ondan açacağım. Keydrop savaş oluştur. Alfa. Alfa. 1v1. Kaç bakiyem var? 110.40. Alfa 110.40. 111. Fiyat düşüşü, alfayı çıkart. 110.40. Bir tane ne koyayım? Shadow koyayım. Yok, olmuyor. Hadi al bir tane de senden koyayım. Solo. Keydrop savaşını oluştur lan. Tüm botları çağırdı. Tom, zaten yemin ederim Tom'u çağıracaktım karşıma. Bakalım bakalım kim kazanacak. En düşük ticket'ı çektik. Oğlum ben genelde YouTube'da videoları 2x hızında izlerdim amına koyayım. Böyle olunca çok yavaş geliyor ya. Bu 4 dolarlık mıydı? İkimizin de ticket'lar yarrak gibi herhalde. İyi, az bir şeyle öne geçtik. Kanka 120, 130, 150 ödesin. Ben kazanayım. Ben kazanayım da verdiğimin üstüne ödesin. Ben o yatırdığım parayı skin olarak çıkarayım. Kısacası. Benim hedefim bu. Birleştirmek için skinleri.
Ama skin changer'da en fazla kaç tane skin değişiyordu. O da var şimdi. Şu an öndeyim. Kaç kasa olmuş? 9. 148 tane ticket'ımız olmuş. Bir de 100'lük ticket'tan şeye de katılırız beleşe. Ay Allah. Çık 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 çık. Hadi oğlum. Burayı da ikiyiz. O ikimize de aynı anda geldi lan. Güzel. Ben öndeyim ama. İnşallah öne geçmez ya. Hole şey. Ama baş başa oldu şimdi. Neredeyse. 4 dolarlık. Ama eşitlendik amına koyayım. Adam comeback attı ya son 3 kasada. Şimdi gelir bir de geriden basar bize. 15, 30, 45. 5 dolar zararla ödüyoruz şu an. Sadece battle. Ortalamasına göre iyi. Emperor iyidir. Şu an için çıkarttı battle parasını denilebilir. Battle ne? Battle. Case battle. Bakalım devamında ne olacak. İyi, gene bana ekstradan geldi. Da tekte geçebilecek bir sticker çıkartmasın ya. O bana yeter şu an. Genelde çünkü hep böyle şeyler olunca sonunda göte giriyor. Yarın da saat 11'e bekleyeceğiz. Umarım Karambit Doppler gelir ya. Çünkü Tiger Tooth 1400 dolar yazıyor burada. Buff'ta 1100 dolar. Karambit Doppler 1500 dolar yazıyor. Buff'ta satınca 1400 dolar. Arada ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ha siktir. Ananı sikeyim. Kanka ananı sikeyim. Oğlum bendeki bu şans ne? What the fuck oğlum. X-Men var ya kankam, her şeyi seni izleyip oluyor bunlar. X-Men ve Zak 1. Zaten Zak 1'e de yorum atmıştım amına koyayım. X-Men sana Smurf hesap açmış gibi kasıyor kanka. <laughs> Yanlış anlama yazmıştım. Ananı sikeyim kanka, ne oluyor? What the fuck? Şuraya ekran görüntüsü al. Ananın ama. Kanka siktir siktir siktir. Ananı sikeyim. Ananın amıymış. Max ticket çektim amına koyayım. Karşıya da 9 dolar geldi. Ananı sikeyim. Kanka 100 110 dolar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Oh, elim ayağım titriyor amına koyayım. Kanka şu ikisini koydum mu zaten? Ananın amı kanka, video burada biter arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Öpüyorum hepinizi ya. Dikkat edin kendinize. Ah siktir kanka. Of. Hadi arkadaşlar dikkat edin kendinize. Umarım bu videoda bayağı bir izlenir de ben de 1000 abone olurum. Like mike atın da kanka. Keydrop'ta bana sponsor olsun amına koyayım ya. Hadi Allah'a emanet.